Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bozulmuştu arkadaşlar.
ta arkadaşlar o videoyu son hatırlamıyor.
Bozulmuştu. Tamam mı? Biz de biz de
O videoyu hatırlamıyor ki arkadaşlar. O video şu an bizim kanalımızda yok arkadaşlar. Siz Taha'ya inanmayın. Biz diğer videoyu bugün bu videoyu çekek dedik.
he.
Bozuldu.
Hmm. Ama siz bilmiyordunuz.
Atamayacak. Atamayacak, atamayacak, atamayacak. Malaya Alex'i gibi vurur. Tabi senden iyi oynamaya başladı. Bak sen bundan iyi oyna. Baksana adam her seferinde alıyor, bir daha vermiyor. Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun Taha?
Bebek ya bu bebek.
Evet bebek.
Bebek. Bebek ne yapıyor?
Lan sen daha o şutu kurtaramıyorsun. O vuruşu kurtaramam.
Pası tutamıyor.
Johnson.
Fransa oradan verdi.
Gro.
Gro geliyor Gro. Gro topun başında. Gro vuruyor. Go. Gol mü direkt.
Lan Gro niye bu kadar atamıyor artık? Gel buraya. Ta Gro atmışsın artık. Atamayacak zaten, atamayacak.
Gro. Hadi.
Hocam hocam nerede offside? İşte ondan hocam. Ondan değil mi? Ondan. Hocam ondan, o nerede? İçine girmiş. Onu biz kullansaydık var ya. Gol olsaydı.
Artık iyi oynamaya başlıyoruz.
Sen
Ben, <coughs> ben akşam akşam babamı üç bir yendim.
Evet ama ben oyuncularımı tanımıyorum ki.
ben babamı sekiz bir yenerim.
Ama ben zorlandım.
Ben seni en fazla kaç sıfır yenerim.
Hı?
Ben seni en fazla kaç sıfır yenerim baba.
üç sıfır.
Ben
üç bir.
Aa, ben üçten ben üçten fazla atarım sana. Ha iyi mi oynuyordu babam?
bir kere ben seni ağlatmıştım, değil mi?
Ağlattın ama.
Bak beş sıfırdı tamam mı? altı sıfır oldu tamam mı? Sonra da sen ağlamıştın.
Hı.
Hatırlıyor musun o da? Yeni güldür hayat ya.
Of yüz lira verdi.
Kata mı? Ben de. Multiyi niye oraya istedin? Ha, multiyi oraya koyduk. Hani o da ödülü koyacak. Bunu da böyle yapacak. Bunu da... Ya ra, para için canını veriyor çocuk. Para için canını veriyor. Ö öldü mü lan? Fare için canını verdi ve öldü. Oynamıyor bakın. Oynamıyor. Onun yerine ben oynarım. Telefon için uyanır. Telefon için uy uyanan adam. Uyanmayan adam.
Oyun oyun. Bir, bir gün arkadaşlar yaramazlık vakti. Baba bir gün yaramazlık vakti.
No baba.
Evet. <laughs> Şaka yaptı. Hadi. Baba ben seninle oynuyorum.
Ne zaman onu?
Bak.
Hı hı.
Niye seninle oynuyorum lan ben?
Hı hı.
Ya da ben babamla D S L yapıyorum. Gel bak. Bak babamla D S L yapıyorum. Bak babama
Hayır ya, babam değil ya. Babam değil bu. Babam değil. Babam Fernandes. Fernandes. Babamdan nasıl Fernandes var?
var o almış.
Baba sen Fernandes'i aldın mı? Baba şunun sesini kıs. Video çekiyoruz. Baba sesini kıs. Lan bu, bu kim lan?
Ya baba ya bu kim? Baba sesini kıs.
Taha bunu giy. Bunu giy Taha.
Ya videomuzu mahvetmeyi sevmiyor musunuz siz?
Taha. Bak dikişlerin siyahlaşmış, atacak hepsi. O yüzden kaşınıyor.
La.
Patlıyor ya. O dikişler patlıyor, ondan kaşınıyordu. Ona bir çaremiz yok yani. Kaşıntısı iyileşmek demek.
Anne video çekiyorduk.
Ya baba ya burasını kes ya, burasını kes.
Sileceğiz.
Tamam.
Baba o annemin konuştuğu yeri kes.
Tamam.
Sen kesmeyi biliyorsun değil mi?
Biliyorum da.
He biliyorsun da. He biliyorsun da. Atamayacağım.
Multi, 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 kalbim atar.
Bak
Gro iki gol attı.
arkadaşlar annem konuştu.
Ama multi.
Sen güçlülerden mi oynuyorsun, güçsüzlerden mi?
Görüşürüz.
Oha aldın. Atamıyorum.
Multi, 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 multi. Ay kendini.
O da uzaklaştıracak. Pa, pa, pa.
Oğlum kayacaktım sana.
Dur ben bir kayıt alayım.